309 yıl mı uyudular yoksa 5 saat mi? Uyandıklarında birkaç saat uyuduklarını sanmaları bilimsel olarak açıklanabilir mi? Neden 300 yıl ya da 310 yıl değil de 309 yıl? Uyku bilimi ışığında keşfedilecek olan tedavi yöntemleriyle insan ömrünün yüzlerce yıl uzaması mümkün olabilir mi? Arkanıza yaslanın. Başlıyoruz. Ashab-ı Kehf, diğer adıyla Yedi Uyurlar. Kur'an-ı Kerim başta olmak üzere birçok kaynakta bahsi geçen ve sığındıkları mağarada 309 yıl boyunca uyuyan bir grup imanlı genç. Bu videoda sizlere Ashab-ı Kehf'in herkes tarafından bilinen hikayesini anlatmayacağız. Şimdiye kadar hiçbir yerde rastlamadığınız bilgilerle karşılaşacağınızdan emin olabilirsiniz. Modern bilim literatürüne henüz dahil olmayan bazı keşiflere şahit olacaksınız. Önceki videolarımızda uyku biliminin temel unsurlarını anlatmıştık. Bu bölümde Kur'an'da bahsedilen bir gerçekliği, uyku bilimi ile olan ilişkisini ve uyku bilimi çerçevesinde Kur'an'ın ifadelerini açıklamaya çalışacağız. Kur'an'da Ashab-ı Kehf'in 309 yıl gibi uzun bir süre mağarada uyudukları Kehf suresinde anlatılıyor. Ayet şöyle başlıyor. Onlar şöyle demişlerdi: Ey Rabbimiz! Bize katından bir rahmet ver. Bizim işlerimizi kolaylaştır ve bizi rüşte eriştir. İlerleyen ayetlerde ise şöyle bir ifade geçiyor. Onların kulaklarına engel vurduk. Talep ettikleri yardımın uykuyla gelişi, böylece onların kulaklarına engel vurduk ifadesiyle anlatılmakta. Yani uykuya dalmadan hemen önce onların kulaklarına bir engel vurulmuş. Peki bir darbe ile gelen bu engel ne olabilir? Kulaklarına vurulan bu darbe yüksek bir ses frekansı olarak anlaşılabilir. Çünkü Arap dilinde şiddetli ses ifadesi vurmak fiiliyle birlikte de kullanılmaktadır. Uykuya dalış sürecinin kulaklara bağlı olduğunu önceki videolarda delilleriyle anlatmıştık. Kur'an'ın bu inceliği ima etmesi ve 1400 sene önce bu bilimsel gerçeği haber vermesi gerçekten de hayret verici değil mi? O halde kulaklara vurulan bu engel tam olarak nedir? Çünkü onların kulakları açıktı. Yani sesin kulağa ulaşması için görünürde bir engel yoktu. Bunu şu şekilde açıklayabiliriz. İnsan kulağındaki salyangozun bağlı olduğu sinir sisteminde bu iletimi sağlayan temel bir fonksiyon var. Elektronlar.
Elektronların hızı sayesinde bir şeye dokunduğumuz anda bu temas beynimize iletilir. Beyin, geçmişteki deneyimleri sayesinde kendisinde var olan bilgiyle temas edilen bölgedeki sıcaklık ya da soğukluğu algılar. Ve bu süre bir salise kadar bile değil, neredeyse o andadır. Çünkü elektronlar iletimi ışık hızında gerçekleştiriyor. Yine önceki içeriklerde bahsettiğimiz üzere insan vücudundaki bütün bilgi birikimi paketçikler halinde beyinde arşivlenir. Ve bu arşivleme aynı zamanda insanın geçirdiği vakti insana tekrar öğretir. Bir gün daha geçti, bir gün daha geçti diye beynimize yaşlandığımızı öğreten bu arşivleme sistemidir. Öyleyse 309 yıl boyunca uyuyan bir kişinin böylesine uzun bir süre uyku halinde kalabilmesi ve uyandığında Kur'an'daki ifadeyle sanırım bir gün veya birkaç saat uyudum diyebilmesini sağlayan şey ne olabilir? Günümüzde bilim adamlarının insan bedenini dondurmak suretiyle bazal metabolizma fonksiyonlarını minimal düzeye indirgeyerek deneklerin yıllar sonra uyandırılabilmesi üzerine çalışmalar yaptıklarını biliyoruz. Ancak bir mağaranın binlerce yıl önce böyle bir laboratuvar düzeneğine sahip olamayacağı açık. Ayrıca 309 yıl boyunca tekrarlayan mevsim devinimi sebebiyle sıcaklığın sabit kalması zor gibi görünüyor. Son dönemlerde biyoloji alanında yapılan çalışmalar hücrenin yavaşlatılabileceğini gösterdi. Bu ise hücredeki hormon aktivasyonunun minimalize edilmesiyle gerçekleşiyor. Böylelikle partikül üretimi de yavaşlatılmış oluyor. Peki tüm bu olayların ötesinde gizlenen başka bir sır olabilir mi? İşte bu sır, kulak salyangozunun kendi salınımıyla üretmiş olduğu yeni bir radyoaktif ters fonksiyonla elektronların yavaşlatılmasında saklı. Fakat ne beynimizin bunu yapabileceği bir mekanizma var, ne de dışarıdan müdahale ile gerçekleşmesi mümkün. Ancak salyangozun bu fonksiyonu sayesinde elektronların yavaşlaması, beyin iletişiminin düşmesini ve zaman algısının değişmesini sağlar. Normal şartlarda elektron hızı 500.000 kat zayıflatıldığında bir dakikalık zaman dilimi bir yıl gibi algılanabilir. Ashab-ı Kehf örneğinde Allah'ın uyguladığı bilimsel işlem, salyangozun üzerindeki elektronların hızını düşüren işte bu ters fonksiyon üretimidir. Gelecekte elektron kontrol mekanizmaları gelişecek ve bu insan ömrünün ortalamasının artmasını sağlayacak. Örneğin bir kişinin doktora gittiğini ve pankreasının muayene edildiğini düşünelim. Muayene sonucunda doktor, "Pankreasınızda yaşlanma var" diyebilecek. Bu dönemde kanser dahil birçok hastalığın tedavisi keşfedilmiş olacak. Ancak kanserden daha tehlikeli hastalıklar başlayacak.
Vücut 25 yaşında olabilir ancak pankreas 85 yaşına gelmiştir. Doktor, pankreasınız 85 yaşına ulaşmış, ömrü bitmek üzere diyecek. Hasta, pankreasımı yavaşlatabilir misin diye soracak. Doktorun cevabı evet olacak. Pankreasın üzerindeki elektronları yavaşlatırsanız 10 yıl geçer ancak pankreas için yalnızca 10 dakika geçmiş gibi olur. Ashab-ı Kehf'in kulağında oluşan ters fonksiyon nedeniyle ayette fi kehfi sinine adede yani mağaranın içinde nice sayılı yıllar kaldılar ifadesi yer almaktadır. Allah sayılı yıllar ifadesini kullanıyor. Çünkü bu frekansın bir matematiği var. Onlar uyandıklarında bir gün veya birkaç saat uyuduk dediler. Ancak şehre gittiklerinde yaklaşık 300 yıl kadar uyumuş olduklarını öğrendiler. Ayetin devamı ثُمَّ بَعَثْنَاهُمْ yani sonra onları dirilttik diye devam ediyor. Zümer suresi 42. ayette uykunun yarı ölüm şeklinde anlatımı dirilttik ifadesini destekliyor. Ayet, hangisi onların beklediği müddeti daha iyi hesap etmişler bilelim diye devam ediyor. Yani onların yaşadığı zaman dilimiyle şehirdekilerin yaşadığı aynı mı öğrensinler. Bu anlatımdan anlıyoruz ki onlar şehre inip mağarada ne kadar kaldıklarını söylüyor, şehirdekiler de ne kadar zaman geçtiğini söylüyorlar. Onlar aşağı indiklerinde biz birkaç saat uyuduk diyorlar. Buradaki birkaç saat ifadesi yaklaşık 5 saate tekabül eder. Birazdan bu konuyu açacağız. Şehirdekilerin 300 yıl geçtiğini söylemesi üzerine ayetin devamında Hz. Muhammed'e hitaben Allah, biz sana onların haberini hakikat olarak anlatıyoruz diyor. Dikkat çeken bir diğer bölüm ise onların kalplerine sebat verdik, o vakit kalktılar ifadesidir. Bu ayet kulağa bahşedilmiş fonksiyonun ve bu fonksiyonla elektronların yavaşlatılmasının sona erdirilmesini ve böylelikle uyanışın gerçekleşmesini anlatmaktadır. Kalbe verilen bu sebat, kulak fonksiyonunu harekete geçirecek olan elektroşok evresidir. Uyku bilimi videosunda anlattığımız gibi, kalbi tekrar çalıştıran vücuda verilen elektroşok değildir. Elektroşok, salyangozu harekete geçirir ve böylelikle beyinden kalbe atış emri gider. Allah'ın kalplerine sebat verdik demesi üzerine onlar ne yaptılar? Kalktılar. Yani elektroşok Kur'an'da 1400 yıl önce yazılmış. Onlar dediler ki, bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Biz ondan başka hiçbir ilaha tapmayız. Eğer öyle yaparsak kesinlikle saçma bir söz söylemiş oluruz.
Bu ifadeler aklı başında bir uyku yaşadıklarını göstermek içindir. Yani onlar akıl kopukluğu yaşayacak kadar uzun süre uyumadılar. Çünkü bu kopukluğun yaşanmaması için insanın bir günde uyuması gereken süreyi aşmaması önemlidir. Hepimiz günlük hayatımızda da deneyimlemişizdir ki alışık olunan uyku saati aşıldığında zihin fonksiyonları sağlıklı çalışmaz. Bir de bu sürenin 309 yıl olduğunu düşünün. İşte bu sebeple Ashab-ı Kehf'in uykusu da uygun sürede gerçekleşmiş olmalıdır. Sağlıklı uykudan bahsetmişken kerahat vakitleri olarak bilinen gün içindeki zaman dilimlerine de değinmek gerekir. Hz. Muhammed'in güneşin doğuş ve batış anlarında uyunmaması gerektiğine, uyunduğu takdirde meydana gelecek zihinsel fonksiyon bozukluklarına dair beyanları önemlidir. Modern bilimde bu etkinin güneş ışınlarının dünyaya geliş açısıyla ilgili olduğuna dair öngörüler mevcut. Kehf Suresi 17. ayette 7 uyurların kerahat vakitlerinden etkilenmeyişlerinin ipuçları olabilir mi? Bir bakalım. Ayetteki ilgili kısım şöyledir. Güneş doğduğu zaman mağarayı sağ taraftan dolaştığını, battığı zaman ise sol taraftan makaslayıp geçtiğini, böylece üzerlerine doğup batmadan onları rahatsız etmediğini görürdün. Onların bu şekilde korunmaları Allah'ın kudretini gösteren delillerden biridir. Peki Ashab-ı Kehf'in birkaç saat diyerek tarif ettiği uyku süresi tam olarak kaç saat olmalıdır? Az önce elektronların 500.000 kat yavaşlatılması halinde bir dakikanın bir yıl gibi algılanacağını anlatmıştık. Bunlar rastgele söylediğimiz rakamlar değil. Yani Ashab-ı Kehf'in vücudunda bulunan elektronların 500.000 kat yavaşlaması 309 yılın 5 saat 9 dakikaya karşılık gelmesini sağlamıştır. Aradan 309 yıl geçmesine rağmen onların vücutları bunu 5 saat 9 dakika olarak algılamıştır. Önemli olduğunu düşündüğümüz bir başka husus da Allah'ın bu süreyi 300 artı 9 yıl olarak beyan etmesidir. 9 dakikaya eşitlenen artı 9 yıl, REM uykusunun insan vücudundaki karşılığı olabilir mi? İnsan vücudunda uykunun ilk 3 dakikası dalış evresi olup, bu evrede hatıralar arşivlenir. Sonrasındaki ilk 2 saat birinci derin uykudur. Bu 2 saatin sonunda bir orta uyanıklık yaşanır. Herkes uyuduktan 2 saat sonra istese de istemese de, bunu fark etse de fark etmese de uyanır. Bazen sıçrayarak uyanır, bazen gözü hafifçe açılıp kapanır. Bu sırada beyin dünü toparlamış, bugünü planlamıştır. Bundan sonraki 3 saatlik dilim ise ikinci derin uyku evresidir. 5. saatin sonunda ise gelecek kurgusuyla uyanma süreci başlar ki, bu da yaklaşık 9 dakikalık bir süreçtir.
Bu bilgilerle edineceğiniz asıl fayda şudur. Kaliteli uyumak istiyorsanız 5 saatten fazla uyumamalısınız. 5. saati geçtiğiniz anda vücut şöyle bir rapor hazırlar. Biz işimizi bitirdik, dünü kontrol ettik. Bugünün bütün verilerini topladık. Yarına ait planlama verilerini de topladık. Organları kontrol ettik, hastalıklara karşı yapacaklarımızı belirledik. Bizim için her şey hazır. Hadi uyanmıyor muyuz? Kişi bu rapora rağmen uyumaya devam ederse beyin vücuda zarar vermeye başlayacaktır. Beyin ironik olarak herhalde biz ashab-ı kehf olacağız. Anlaşılıyor ki uyku devam edecek. Ne kadar devam edeceğini bilmiyoruz demek zorunda kalır. Bunun üzerine hormonal baskı matematiğinin değişmesiyle bozunum aşamasına geçilmiş olur. Yediklerimiz yağa çevrilmeye başlar. Çünkü vücut uykudayken de enerji harcar. 5 saatin üzerine çıkıldığında vücut uyku süresinin ne kadar uzayacağını kestiremediği için böyle bir savunma mekanizması geliştirir ve uzun sürebilecek bir uyku için enerji depolar. Doğru bilinen yanlışlardan biri de bununla ilgilidir. Yedikten hemen sonra uyumak değil, uykuyu 5 saatin üzerine çıkarmak kilo aldırır. Yağ çevirme refleksi dışında uyku süresi boyunca oral beslenme gerçekleşmeyeceği için bağırsaktaki mukozada kalınlaşma meydana gelir. Kabızlık problemlerinin başlıca sebeplerinden biri de budur. Ayrıca kalbin de yavaşlatılması söz konusu olduğundan 5 saatin üzerindeki kalp yavaşlaması genç bireylerde dahi kalp spazmlarına, enfarktüslere sebep olabilmektedir ki günümüzde bu durumun yaygınlaştığı gözlemlenebilir. Tüm bu olanlar sonucunda beynimizin bize şöyle bir mesaj verdiğini düşünebilirsiniz. Eğer illaki 5 saatten fazla uyuyacağım diyorsan en azından 5. saatin sonu sabah namazına denk gelsin. Böylece namazını kıl, vücudun biraz uyansın ve kendine gelsin. Eğer sonrasında tekrar uyuyacaksan fazla uykudan doğacak birçok zararı engellemiş olursun. İnsanlar 2. Dünya Savaşı'ndan önce az uyurlardı. Naziler savaş sırasında esirler, özellikle de Yahudi esirler üzerinde çok sayıda araştırma yaptılar. Bazılarını 40 saat uyutmadılar. Bazılarını 12 saat zorla uyuttular ve pek çok ölçüm yaptılar. Bu araştırmalar sonucunda insanların 8 saat uyuduklarında hafıza kayıplarının arttığını, verimliliklerinin düştüğünü ve tüketim alışkanlıklarının artış gösterdiğini tespit ettiler. Bu sayede insanların daha kolay kontrol edilebilir hale geldikleri fark edildi. Bu durum ortaya çıktıktan sonra sağlıklı yaşam literatürüne "sağlıklı olmak için günde 8 saat uyuyun" cümlesi eklendi. Ancak 8 saat uyuyan bir kişinin hafızası zayıflar ve bağırsak florasından cinselliğine kadar neredeyse tüm biyolojik sisteminde çöküntüler yaşanır. İnsanoğlu 8 saat uyku üzerine yaratılmamıştır. Optimal uyku süresi 5 saattir.
Eğer öğle vaktinde kısa bir şekerleme yapabilirseniz, gece uykunuzu 4 saate de düşürebilirsiniz. Ancak şartlarınız gün içinde uyumanıza imkan vermiyorsa en azından gece uykusunu 5 saatin üzerine çıkarmamalısınız. Biz bu alışkanlığı nasıl edineceğiz diyorsanız, yapmanız gerekenler şunlardır. Yastığa başınızı koymadan önce sorunlarınızı çözmüş olmanız gerekir. Yani yatağa girmeden önce her ne yaptıysanız o günün hesabını kapatmış olmalısınız. Ertesi günün planlanmasını yapmak için de yatakta olmamanız gerekir. Yatağa gitmeden 10 dakika öncesinde kendinize böyle bir vakit ayarlayabilirsiniz. Bir meseleyi kafanıza taktıysanız sakın o halde yatağa girmeyin. Hatta uykunuz geldiyse de uyumaya gitmeyin. Uykuyu bir şeylerden kaçış için kullanmayın. Uyku vücudunuzun bir ihtiyacı olmaktan çıkıp kaçış fırsatı haline gelirse uyku süreniz uzar. Sonuç olarak yatağa gittiğinizde zihninize perde çekmiş olmalısınız. En az 3 defa olabildiğince derin nefes alarak uykuya dalmalısınız. Alarmınızı 5 saat sonraya kurarak mutlaka uyanmalısınız. Başlangıçta zorlayıcı olmasına karşın bu uygulamayı 40 gün sürdürebilirseniz biyolojik saatiniz ayarlanmış, aynı saatte yatıp aynı saatte kalkar hale gelmiş olursunuz. Ancak yatma saatleriniz de bunun için önemlidir. Herkesin 11'de yatması şart değildir. Peygamber Efendimizin gece saat 2'de, 3'te yattığı zamanlar olmuştur. Hatta hiç uyumadan ertesi güne çıktığı da olmuştur. Ancak öğle uykusunu neredeyse hiç terk etmediğini görüyoruz. Çünkü öğle uykusu insanı tam anlamıyla toplar. Öğle vaktindeki bir saatlik uyku, gecenin 2,5, eğer doğru bir mekanda uyunmuşsa 3 saatine denktir. Sonuç olarak öğle vakti uyuyun ya da uyumayın, günlük toplam uyku sürenizi 5 saat olarak sabitleyebilirseniz ve bunu 40 gün devam ettirebilirseniz birçok hastalığınızın yavaşça iyileşmeye başladığını ve vücut fonksiyonlarınızın normale döndüğünü fark edeceksiniz. Bu fonksiyonlar iyileştikçe tansiyon bozuklukları, kan şekerindeki düzensizlikler ve diğer birçok rahatsızlığınızın aslında fazla uyumaktan kaynaklandığını anlayacaksınız. Günümüzde yatak ve yastıkların ergonomisi ile ilgili bilim adamlarının ağzından birçok tavsiye duyabilirsiniz. Ancak böyle bir teknoloji yok. Bu büyük bir yanılgı. Gerçek şu ki, yün yatakta ve sert bir yerde yatmanın faydaları vardır. Ancak bu bedeninize faydalıdır. Uyku kalitesiyle doğrudan bir ilişkisi yoktur. Uyku kalitesiyle doğrudan ilgili olan konu düşünce biçimidir. Eğer bir insanın kaygı bozuklukları varsa uyku düzeni bozulur. Durumlar karşısında kaygılandığımız unsurların şeklini, algı sistemimizi, hayata bakış açımızı, kabulleniş biçimimizi değiştirmedikçe sağlıklı uyku bir hayal olarak kalacaktır.
Uyumak için kullanılan ilaçlar insanı kansere doğru sürükler. Çünkü bu ilaçların salgıladığı hormonların tamamı gereksiz hava akışı sağlar. Bu da akciğerde biriktirilir. Bu durum ya gırtlak kanseri ya da akciğer kanseri olarak bize geri döner. Bu tartışmasız bir gerçektir. Dolayısıyla uyuyabilmek için ilaç alınmamalıdır. Yapılan bilimsel çalışmalar göstermiştir ki insanın sağlıklı ve verimli bir uyku için öncelikle sağ tarafına bakar pozisyonda yatması gerekir. Peygamber Efendimiz sağ elini yanağının altına koyardı. Bugüne kadar bilim dünyası veya din alimleri bunun sebebinden hiç bahsetmediler. Ancak uykuyla ilgili her şey aynı zamanda kulakla ilgilidir. Özellikle sağ dış kulağa bası uygulandığında salyangozun salgı düzeneğinde meydana gelen bütün etkiler insanı tedavi eder ve dinç uyanmasını sağlar. Peygamber Efendimiz uyumak için sağ tarafa yatarken genellikle orta parmağını dış kulak kıkırdağının üzerine koyarak yatardı. Bu bilinçli bir harekettir ve sabah hem dinç kalkılmasını hem de vücuttaki birçok fonksiyonun düzenlenmesini sağlar. Özetle sağ kulağımız vücudumuzun işlevleriyle ilişkilidir. Sol taraf ise daha çok manevi ve ruhani boyutlarla ilgilidir. İlk yatış ve derin uykuya geçiş sonrası eğer sağlıklı şekilde uyuyabiliyorsanız yaklaşık 6-7 dakika sonra fonksiyonlar ortadan kalkar ve bu durumda akupunktur noktalarının etkili unsurları %30 seviyelerine düşer. Sol kulağımız uyku problemlerimizin temel unsurlarını anlamamız için bize bir fırsat sunar. Son olarak kulak kiri insan vücudu için bir ihtiyaçtır. Kulağa girebilecek yabancı elementleri engellemesi onun faydalarından yalnızca biri. Size verebileceğimiz tavsiyelerden biri de bu kiri kulak çubuklarıyla temizlememek üzerinedir. Bu uygulama da uyku bozukluğuna neden olur. Mümkün olduğunca kalın bir şekilde sarılmış bir peçeteyle sert olmayan dokunuşlarla temizlemek daha doğru olacaktır. Ve kulağınızı tamamen temizlemeye çalışmayın. Bu da başta uyku bozukluğu olmak üzere birçok problemi ve hastalığı tetikler. Sonuç olarak Kur'an-ı Kerim'deki hiçbir ayet, hatta hiçbir harf rastgele ya da laf olsun diye indirilmemiştir. Onun mucize olmasının göstergelerinden biri de her bir harfinin içerisine sırlanmış onlarca ilim dalının varlığıdır. Bugün din ve bilimin birbirinden bağımsız sahalar olarak ifade edilmesi ve algılanması, belki de modern bilimin zannedildiği kadar gelişmiş olmamasından kaynaklanıyordur. Zira her tarih diliminin kendisine ait bilimi o dönem için gelişmiş olarak ifade edilir. Amerika'da bulunan araştırma merkezimizde elde edilen veriler ışığında özet olarak verdiğimiz bu bilgilerin detaylarını bu ve bunun gibi konular hakkında seri halinde yayınlanacak kitaplarımızda bulabileceksiniz. Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimizin hayatı ışığında bilimsel açıklamalarımız, keşiflerimiz ve hala bilinmeyen birçok bilginin yer aldığı diğer videolarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.